Ligde son haftalarda aldığı skorlarla iyi bir çıkış yakalayan Kocaelispor, evinde oynadığı on dördüncü hafta açılış maçında Gençler Birliği'ni golcü futbolcu Serdar Dursun'un yirmi dördüncü dakikada attığı golle bir sıfır mağlup ederek ligdeki çıkışını sürdürdü. Turk Araç Muayene İstasyonu Kocaeli Stadyumunda oynanan maçı Oğuzhan Çakır, Anıl Usta ve Samet Çiçek hakem üçlüsü yönetti. Kocaelispor maçı Alexander Jovanovic, Ahmet Oğuz, Anfernee Steel, Smolcic, Masadio Haydara, Şov, Karoliniti, Darko Çilinov, Tayfur Bingöl ve Serdar Dursun on bir ile başladı. Gençler Birliği ise maça Mario Velho, Dimitrios Kustas, Zanzuzek, Pedro Miguel, Dilhan Demir, Matej Hanusek, Şerif Delebaşiru, Samet Onur, Mete Mimaroğlu, Franco Tonya ve Mbia Niang on bir ile başladı. Maç Kocaeli Sporlu futbolcuların vuruşuyla başladı. Maçın on ikinci dakikasında Haydara'nın ceza alanı içinde kaleye çektiği şut üst direkten geri döndü. Maçın yirmi dördüncü dakikasında Ahmet Oğuz ceza alanında yaptığı ortayı Serdar Dursun kafayla ağlara gönderdi. Hakem önce offside gerekçesiyle golü vermedi. V A R kontrolü sonrası maçın hakemi Oğuzhan Çakır orta noktayı gösterdi ve Kocaelispor bu golle bir sıfır öne geçti. İlk yarının kalan dakikalarında Kocaelispor'un baskısı başka gol getirmedi ve maçın ilk yarısı Kocaelispor'un bir sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. Maçın elli altıncı dakikasında Mete Mimaroğlu'nun kafayla kaleye gönderdiği top az farkla out'a gitti. Maçın altmış dokuzuncu dakikasında Tayfur Bingöl'ün yakın mesafede kaleye çektiği şut üstten out'a gitti. Maçın yetmiş yedinci dakikasında Amfi'nin pasıyla buluşan Tayfur'un altı pasta kaleye gönderdiği topu kaleci Velho son anda kornere çeldi. Maçın kalan dakikalarında iki takımın çabası da skoru değiştirmedi ve maç Kocaelispor'un bir sıfırlık üstünlüğüyle sona erdi. Maçtan üç puanla ayrılan Kocaelispor puanını on sekize çıkararak ligdeki çıkışını sürdürdü.